Oluyor da olabilir. Onu da orada aldatmışlardır. Zaten böyle ta ne zamandır ben videolar yapıyorum yani, yaşlandı da. Ha şey de diyorsan zannetmek öyle değil. Yani hocanın şöyle bir aç bak internete, söylediği Kur'an'a, sünnete şunlar aykırıdır dediğim her şeyi de tek tek tenkit ettim. 2 senedir, bugün değil. 2 senedir de tenkit ettim. Yani şu Cebrail gelip parti kursa desteklemem, kaç defa tenkit ettim, tövbeye davet ettim. Muhammedun Resulullah da demek gerekir mi? O ayetleri okudum. İşte Allah ile peygamberlerin arasında, peygamberin kimle inanıp kimle inanmayanlar, onlar hakkıyla kafirdir. O ayetleri de okuyup gene şunu düzgün açıkla diye davet ettim. Başka da yani yanlış bildiğim her ne varsa hepsinde videolar yaptım, tenkit ettim yani. Bir tane zannetme ki böyle hocaya tarafım da böyle yanlışına doğrusuna her şeye tarafım. Hayır. Ben mesela Cübbeli Ahmet Hoca'yı da tenkit eden videoyu yaptım. Ama Cübbeli Ahmet Hoca'nın normal umum duruşuna tarafım. Ama onu tenkit eden videoyu da yaptım. Yani kimsenin böyle yanlışına filan taraf olduğum yok. Ama şu şekilde mesele yaşlıdır diye epeydir diyorum, artık yaşlanmış. Türkiye ile alakası yok. Bu uzaktan Türkiye'yi nasıl idare edecek ki? Şu hale bak ya. Tayyip Erdoğan'la bir kapıştılar, cemaati çökertti. Ya böyle yapma diyor. Ya şimdi böyle çevrede var ya, kızını üniversiteye verecek adamlar var. Adam diyor ki ya diyor cemaatten ne güzel diyor, cemaatten gidiyordu diyor, kalıyordu. Şimdi diyor nereden bulacağız diyor, işte bir cemaat bir şey, ama kendimiz mi taşınsak bilmem ne yapsak. Milletin başka bin türlü sıkıntıya sebep oldu şu iş ya, cemaatle olan kavga. Evet Hoca Efendi, ahirette işin zor, söyleyeyim ben. Ve insan bir söz söyler, sonra ya böyle umum bir zulme fetva veriyorsun. Böyle bir şey nasıl olur ya? Ve bir ayet de var. Bu neredeydi? Enfal suresinin mi son sayfasındaydı. Diyordu ki böyle küfredenler bile birbirlerinin velileridir. Sonra nasıl diyordu? Bismillah. İlla tef'aluhu, eğer siz yapmazsanız tekün fitnetun fil erd ve fesadun kebir. Yeryüzünde büyük bir fitne olur ve yani yeryüzünde fitne olur ve büyük bir fesad olur. Şimdi o tekün muzari bilirsin hoca efendi. Muzari ne demek? Şimdi olur, gelecekte olur, geleceğe doğru tekrar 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 olur. Yani şimdi müminler birbirinin velisi olmayınca şu cemaatle hükümet kavga mı etti? Arkadaş hemen müdahale edecektiniz.
Diyecektiniz ki müminler birbirinin kardeşi olması, velisi olması, dostu, yardımcısı olmak zorunda. Yoksa yeryüzünde fitne olur ve büyük fesat olur. Bak 2, 3. sene bu. O fesat devam ediyor. Bak ne fesatlara sebep oldu. Yani şu cemaatten bir subaylar birileri velev aldatılmış olsun, velev hocadan emir gelmiş olsun. Darbe yapacak insanlar mıydı bunlar? Adam öldürecek, kan dökecek insanlar mıydı? Fitne, fesat gele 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 bir yere geldi. Diyelim ki biri aldattı. Yalan haber dedi ki hoca diyor ki darbe yapın. Bir grup insanı da soktu işin içine. Durup dururken onlara denseydi darbe yapın hoca dedi. Derlerdi ki saçmalamayın ya hoca niye desin ki darbe yapın. Ama şimdi öyle bir konum var ki bir de Tayyip Erdoğan diyor ki bu şeyde yaşta diyor zaten epey bir tasfiye edecektik. Şimdi adamın da kafaya yatmıştır. Ya bu kadar adam tasfiye edilecekse demek ki bizim de darbe yapmam yani onun için gelmiştir diye kafaya yatıyor adamın. Şu fitne olmazsa kim cemaatten bir kısım subayı da darbe yapalım diye ikna edebilir? Hocadan emir geldi diye aldatabilir. Eğer aldatmaysa. Yani müminler birbirinin velileri olmazsa kafirler bile birbirinin velisi ya. Müminler birbirinin velisi olamıyor. O zaman diyor illa tef'aluhu tekün fitnetun fil erdi ve fesadun kebir. Bak yeryüzünde fitne ve yeryüzünde büyük fesat devam ediyor. Ve sen şu fitnenin fesadın ortasında kalkıp bak senin de yani şu fetvayla var ya ben o fetvayı versem öyle çok korkardım ki Allah'tan. Derdim ya Rabbi ben ne ettim? 1000 tane okul, 15 tane üniversite, bilmem kaç tane şey. Ya birinin hani böyle bir malına zarar versen sen şimdi bu kadar işe fetva verdin. Ganimettir. Bir de sonunda diyorsun ki yanlış dediyse Allah affetsin. Yanlış deyince Allah nasıl affeder? Açıklayacaksın. Şu ayetleri söyleyeceksin. Vela diyeceksin ki Tayyip Bey, Sayın Başkomutan, Reis, vela teziru vaziretun vizra uhra. Bir günah işleyen başkasının günahını yüklenmez. Birilerine kinin seni onlara karşı haksızlığa sürüklemez. Müşrik bile olsa haksızlık edemezsin. Ya bunlar mümin kardeşler. Diyeceksin ki olmaz, adalet etmen lazım. Her işinde adalet etmek lazım. Yöneticisin, adil olacaksın. Uyarman gerekiyorken, onunla alakalı ayetler okuman gerekiyorken ve uyaracaksın. Diyeceksin ki Tayyip Bey ne iş bu, akitçileri de uyarmak vazifen yok mu? De ki ne oluyor ya bu Doğu Perinçek, siz onlara misafir, onlar size misafir. Adamların ya buğuz taşıyor ağızlarından. Tayyip Erdoğan'a demen gerekmiyor mu? Bu ne iş ya? Fehmi Koru yazı yazamıyor. Birçok Müslüman gazeteci yazamıyor. Gazeteni doldurmuşsun.
Bu laikçi ve yıllarca Tayyip Erdoğan'la mücadele eden adamlar bile var şimdi o havuz medyasında var ya. Sevilay Yükselir, ben eskiden beri biliyorum. İşi gücü AKP ile uğraşmaktı. Şimdi o diyor ki Tayyip Bey bir de onlarla konuşuyor. İşte ne zaman bu cemaate karşı mücadeleye gireceksiniz? Şu kavga ilk koptuğu dönemde. Şimdi bakıyorsunuz Cemil Barlas'tır bilmem nedir. Bunlar ne alakası var? Yiğit Bulut. Tam böyle şeyler bunlar olmuş şimdi. Çevrelemiş. Desene Tayyip Bey böyle değil ya. Bak ayet ne diyor? Bir taneten böyle yakınına diyor bunları doldurmayacaksın. Niye Müslüman, mümin gazeteciler niye uzaklaştırıldı? Bakıyorsun dışarıdan geldi, onlar uğraşıyor cemaatle. İşte bu şeyi sağa sola, yani şu yanlış işleri yaptıranlar da onlar bakıyorsun. Uyarsana. Peki böyle olmaz ki Tayyip Bey. Evet. Metin Abdulmetin Balkanlıoğlu Hoca. Ahirette işin zor arkadaş. Doğrusunu da açıklamak ve uyarmak gibi bir vazifen var. İstersen uyarma. Nasıl olsa Bismillah fekeyfe izâ ci'nâ min külli ümmetin bi şehidin ve ci'nâ bike alâ haulâi şehid. O gün her ümmet üzerine bir şahit gelecek. Bizim üzerimize de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelecek. Ve o gün nasıl diyordu? Yevme izin yevetüllezine keferu ve ashabur rasûlü lev tusevvâ bihimul erd ve la yektumûnallâhe hadîse. Sonunu anlıyorsun. Ve la yektumûnallâhe hadîse. Söylediğimiz sözü de gizleyemeyeceksin. Yani o aradaki işte onlar nasıl diyor? İşte küfredenler, peygambere asi gelenler. O gün nasıl diyor? Yer toprakla dümdüz edilmek isteyecekler. Hani sen diyeceksin ki ben müminim, Müslümanım ama bak seni de şunların üzerine diyor şahit getirdiğimiz zaman. Yani bizim üzerimize şahit gelecek. Sen de zulme alkış tutan, fetva veren, milleti coşturan, haramı helal eden, ganimet. Müslümanın Müslümana malı ne zaman ganimet oldu hoca efendi? Bagi bile olsa, savaşsa bile ganimet mi? Sen fıkıh okumadın mı ya? Yani başkası olsa işte şu işte müçtehit şöyle dedi diye diyeyim. Sana mı diyeyim yani? Müslümanın bagi bile olsa Müslümana malı ganimet oluyor mu?
Kafir mi bunlar? Ve kaldı ki gene hani darbe yapanı, darbe yapmayan insanlarla ne alıp veremediğin var. Onlara yapılan zulme niye sesin çıkmıyor? Onların malı nasıl ganimet oluyor? Hoca efendi, Allah'tan korkuyorsan düzeltirsin. İstersen de düzeltme, ahiret. Zaten bu yapacaklar, zulmü yapacaklar ama böyle bir hoca, bir hoca daha, bir hoca daha desek ya bu işler olmaz. Mesela Hayrettin Karaman Hoca desek ya bu iş olmaz var ya, şu kadar zulüm işlenmez ya. Bir de sivillere de bir zulümler var. Şimdi şeyi uzatmayayım. Benden söylemesi Hoca efendi. Hani şahit ol ya Rab deniyor ya. Şimdi ha bunu dinleyenler şahit olsun. Ben seni uyardım Hoca efendi. Kur'an'ı da bilirsin. Hadisi de, fıkhı da bilirsin. Yaptığın işin şöyle biraz düşünsen anlarsın doğrusunu yanlışını ve bunu düzeltme vazifen var. Yoksa zaten musibet zaten gelir dünyada. Ahirette de bir başka musibet. Selamun Aleyküm.